Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, videoda daha beraberiz. Bugün yetimhane, yani e, bildiğiniz korku haritası olan yetimhane nasıl yüklenir onu göstereceğim. Altta vereceğim linkten indiriyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra buradan indirdiğimiz RAR'ı masa üstüne atıp bunun içine açıyoruz. Buradan e, iki tane şey geliyor. Biri WinRAR, biri de dosya. Bunların ikisini de masa üstüne atalım. Ben attım. Şimdi WinRAR'ı hiç ellemiyoruz ama şunu içine basıyoruz ve bir tane daha klasör var mı diye bakıyoruz. Yokmuş. Evet. Bitti. Sonra buraya çalıştır. Çalıştır ya da buraya yüzde app data yüzde yazalım. Çalıştır mesela aa, çıktı e, nokta Minecraft burada. Çalıştıra da şöyle yüzde app data yazdığımızda çalıştırıda çıkıyor. Ee, buradan Saves dosyasına geliyoruz ve bu e, yetimhaneyi oraya atıyoruz. Kapıyoruz. Sonra tekrar yüzde app data yüzde. En aşağıda Minecraft, sizde yukarıda da olabilir. Buradan e, Resource Pack arkadaşlar ona basıyoruz ve yetimhanenin içine tekrar basıyoruz. Klasör var mı? Yok. Bu değil arkadaşlar. Bir tane klasör var. Mesela bir klasör olacak. Onun içinde olabilir. E, o klasörü atıyorsun o zaman. E, bunu atıyoruz buraya. Yetimhane Resource Pack. Ben şimdi görüntüyü kapayım. Minecraft şifremi göstermek istemiyorum. İşte böyle arkadaşlar. Bu dosyaları attıktan sonra Minecraft'ımıza gelin. Ee, bu arada yeni serimiz olarak e, G T A beşi Story Mode ve e, normal mod olarak vereceğim arkadaşlar. Yapacağız video. Gelelim. Evet. Bunu artık işimiz bitti. Bunu e, isterseniz yedekleyin. Ben genelde e, yeni bir klasör açayım. Bu modu bir, yani bu bir yedi iki için geçerli. Ben bir yedi on seçtim. Optifine olduğu için. Ee, Yani G T A beşi indirdim işte. Çıktı. Gün indirdim. Yani çıktığı gün, ondan sonraki gün indirdim işte. Bu arada e, siz de istiyorsanız böyle sizlere de yapabilirim. İstediğiniz bir, iki, üç, dört, beş tane resim gösterin. Ve buraya istediğiniz yazıyı mesela e, Minecraft, League of Legends ve daha fazlası. Simple Game mesela League of Legends, Minecraft, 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 Minecraft. Çoğunlukla Minecraft artık G T A beşte olacak. Evet, tek oyunculuğa basalım ve burada yetimhane var. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız bak bile geçer. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.